İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Aslında bu videoyu ben dün yayınlamak istemiştim ama programı yetiştiremediğim için bugüne kısmet olmuş. Evet, size bir sürprizimiz var. Daha önce çalışmış olduğumuz Excel tablomuz artık tam otomatik hale gelmiş vaziyette. Bundan sonra sizin herhangi bir puanlama yapmanıza ya da kriterleri değiştirmenize gerek kalmayacak. Program bunların hepsini kendisi otomatik hale getiriyor. Sizin yapmanız gereken tek şey Tefas sayfasına gidip Tefas'tan indirmiş olduğunuz Excel dosyasını oradaki A3 satırından kopyalayıp bizim kendi programımızın A3 satırına yapıştırmanız. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Artık fiyatları da program açıldığı zaman kendisi otomatik yenileyecek şekilde ayarladım. Ama eğer siz ondan emin olmak istiyorsanız bu sayfaya geldikten sonra mouse'un sağ tuşuna basıp yenile kısmını yaptığınız zaman güncel rakamları alabilirsiniz. Hepinizin de bildiği gibi fonlar borsadaki gibi anlık değişmiyor. Sabah fiyat neyse akşam kapanıncaya kadar o günkü fiyatımız sabit kalıyor. Fiyatlar akşam piyasanın durumuna göre değerlendirildikten sonra bir ertesi günü yayınlanıyor. Dolayısıyla buradaki fiyatlar gün içinde zaten değişmeyeceği için bir defa yenileme yapılması kafi. Dediğim gibi ben onu da otomatik hale getirdim. Excel dosyasını açtığınız zaman kendi otomatik yenileyecektir. Ama dediğim gibi emin olmak istiyorsanız da kendiniz de oradan yenileyebilirsiniz. Oraya yapıştırdıktan sonra kendisi otomatik olarak bu sayfaya geliyor. Puanlamasını kendi yapıyor ve en yüksekten başlayarak puanlama kriterlerimizi de burada görebiliyorsunuz. Fiyatları da kendi otomatik çekiyor. Ben bunların sıfırdan sonraki kısmını biraz ufalttım. Çünkü bildiğiniz gibi bu fiyatlar virgülden sonra 6-7 haneye kadar çıkıyordu. Kafa karışıklığı olmasın diye yuvarlayarak sadece iki haneli hale getirdim. Bunun dışında programımızda ne gibi değişiklikler var onları da gösterelim. Bir tane analiz sayfası ilave ettim. Bu zaman içinde daha da gelişecek Allah kısmet ederse. Burada veri türünü seçiyorsunuz. Dolar ya da TL olarak. Dediğim gibi bunlar satış rakamlarının dolar ya da TL olması değil, neye yatırım yaptıklarını gösteren kısım, yani getirisinin dolara endeksli, TL'ye endeksli olduğunu gösteren bir sistem.
Ayrıca varlık grubu dediğimiz bunun hisse senedi mi, emtia mı, eurobond mu yoksa finans sektörü mü olduğunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Biz mesela hisse senetlerini seçelim. Fonun teması. Bu temayı da buradan istediğiniz gibi seçme şansınız var. Diyelim ki biz hisse senetlerinde borsamızdaki endekslere yatırım yapmak istiyoruz. Endeks yatırım fonlarının hepsini önümüze çıkartmış vaziyette arkadaşlar. Bu durum bize neyi gösteriyor? Bu durum rakipleriyle daha iyi kıyaslayabilmemizi gösteriyor. Bu süzmeyi yaptıktan sonra biz bunları bir aynı kategoride olan yatırım fonlarını değerlendirme şansımız var. Son fiyatları görebiliyorsunuz. Buraya fiyatları aktarıyor. 7 dönemlik getirilerini gösteriyor. Puanla, bizim yapmış olduğumuz puanlamanın son halini getiriyor. Ayrıca 3 yıllık ortalama, yani 3 yıl boyunca sürekli bu yatırım fonuna yatırım yaparsanız aylık getirisi ne olur onu hesaplayarak gösteriyor. Burada da bütün hesaplamaları görebiliyorsunuz. Eğer hiçbir getirisi yoksa bunu da sarıyla belirtiyor. Eğer eksiye geçerse de kırmızıya kendi otomatik olarak dönüyor. Katılıma uygun olup olmadığını da buradan görmeniz mümkün arkadaşlar. Ayrıca isterseniz buradan da filtreleme yapabiliyorsunuz. Şimdi size güzel bir sürprizim daha var. Bildiğiniz gibi biz bir varlığın ucuz mu pahalı mı olduğunu grafiklerle değerlendiriyoruz. Oradaki RSI'da bizim yöntemimize göre 40'ın altında düştüğü zaman alım yapıyoruz. 70'in üzerine çıktığı zaman satım yapmaya çalışıyoruz. Takipçilerimden bir tanesi bana çok güzel bir video yolladı. Bir Excel ustasının videosunu yolladı. Orada artık grafiklere ihtiyacımız olmadan RSI'yi hesaplama şansımız var arkadaşlar. Güzel bir program yapmış. Onu ben buna aktarmak istiyorum. Onu aktardığımız zaman bu program aynı zamanda yatırım fonlarının al sinyallerini de verecektir arkadaşlar. Yani RSI 30'a geldiği zaman burada açacağımız herhangi bir bölümde diyecektir ki alım bölgesine geldi bu yatırım fonu ya da satım bölgesine geldi veya elinizde tutun gibi bu sinyalleri verebilecek. Bunu hayata geçirebilmem için bana lazım olan tek şey yatırım fonlarının Fiyat dökümleri arkadaşlar. Ben bunu internetten bir türlü ulaşamadım. Eğer yardımcı olur ya da bildiğiniz bir site olduğunu bana gösterirseniz onu bu programa eklemek istiyorum. Böylece olayımız çok daha basit hale gelmiş olacak. Bu konuda arkadaşlarım, takipçilerim sağ olsunlar çok fazla ilgi gösterip yardımcı oluyorlar. Ben bu yardımı yine bekliyorum. Mesela işte Akbank'ın BIST Banka Endeksi hisse senedinin bana 2 aylık fiyatı olmuş olsa bundan sonra ben bunun RSI'ını hesaplatabilmem çok rahat ve konforlu bir hale gelecek arkadaşlar. Evet, bu genel değerlendirmeden sonra fonlarımızı değerlendirmeye başlayabiliriz. Kullanmak isteyenler ya da eski sisteme alışık olanlar için bu tablomuz hala duruyor. Buradan değerlendirme yapabiliriz. Ne yapıyorduk biz? Dolar ya da TL'ye göre bir tercihte bulunabiliyorduk. Şu anda revaçta olan bizim yerli borsamız, yani TL getirisi olan getiriler. Çünkü fiyatı en uygun olan ve yavaş yavaş toplama bölgesine gelen İstanbul borsası. TL olarak seçtik. Buradan hisse senetlerini seçelim. Varlık grubundan tema olarak şu anda herhangi bir tercih yapmayalım. Bakalım trend bize neyi gösteriyor, neyi anlatıyor arkadaşlar. Evet, puanlama sistemimize göre TL bazlı getiriler içinde İş Portföy'ün hisse senedi fonu şu anda en yüksek puanla öne geçmiş durumda. Bu aylık getirisi 0.57, 3 aylık getirisi 0.02, yani fiyatlarımız oldukça uygun hale gelmiş durumda. Daha sonra biz İş Bankası'nın BIST teknoloji ağırlıklı bu yerli teknoloji firmalarına yatırım yapan bir fon, bildiğiniz gibi bu ay -7 gibi bir düşüş göstermiş. Bunun da fiyatı uygun gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, geri kalan değerlendirmeyi buradan sizler yapabilirsiniz. Bunların katılıma uygun olup olmadıklarını da buradan görüyorsunuz. İlk sıralamaya giren yatırım fonlarının hiçbiri katılıma uygun değil. Katılıma uygun TL bazlı ilk yatırım fonu Albaraka Bankası'nın çıkartmış olduğu katılım hisse senedi fonu. Bu da yoğun bir hisse senedi fonu, %5 gibi bir kayba uğramış bu ay arkadaşlar. Bu duruma göre değerlendirme yapmanız mümkün. Ama ben her zaman söylüyorum, daha çok eğer hisse senedine yatırım yapacaksanız endeksleri tercih etmenizde fayda var. O zaman fon temasına gidip endeksler kısmını seçtiğimiz zaman endekslere bakalım şu andaki trend Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi, İş Portföy'ün İş Bankası iştirakleri, İş Portföy'ün BIST Banka Endeksi, yani banka endeksleri şu anda revaçlı gibi gözüküyor. Ama fiyatı en uygun olanlar, dediğim gibi geçen videolarımda da bahsetmiştim. Şu dönem için BIST 100 dışı şirketler yatırım yapmaya çok müsait hale gelmiş vaziyette. Bu benim söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ben kendi fikrimi, kendi yatırımlarımı sizinle paylaşmaya çalışıyorum ve bu tür tablolarla da sizin işinizi kolaylaştırmaya çalışıyorum. Evet, buradan bunları da değerlendirebilirsiniz. Hepsini sıfırladığınız zaman bakalım bu haftanın lideri kim olmuş, ona da onu değerlendirmeden geçmiştik. Bütün hepsini biz eski haline getiriyoruz. Yani tümünü seçiyoruz hiçbir sınıflandırma yapmadan ve buradan tablomuzun liderine bakıyoruz arkadaşlar. Birinciliği şimdiye kadar hep DVT, Denizbank'ın yatırım fonu birinciliği kimseye kaptırmıyordu. Fakat son haftalarda gördüğünüz gibi listenin çok altlarına inmiş durumda. Neden? Çünkü artık teknoloji fonları, yatırım fonları, yani bunlar yabancı yatırım fonlarıydı. Biliyorsunuz Amerika'da Nasdaq'a yatırım yapan fonlardı çoğunluğu. Oradaki trend artık geri dönmeye başladığı için, yavaşlamaya başladığı için bu fonlarda değer kaybetmeye, düşmeye başladılar. Bu haftanın lideri Inveo Portföy'ün teknoloji değişken fonu. Bu teknoloji değişken fonu bu ay için 4.78 getirmiş. Yurt dışı kaynaklı epey bir süredir de bildiğiniz gibi liderliği bu teknoloji fonları kimseye bırakmıyordu ama artış hızlarına bakarsanız ne kadar yavaşladığını ve geriye gittiğini de görmeniz mümkün. Bu haftanın öne çıkanlarından bir tanesi de sağlık sektörü. Onlar şu anda bak fonun teması kısmına baktığınız zaman sağlık sektörlerindeki fonlar ön plana çıkmış durumda. Ak Portföy'ün sağlık sektörü, İş Portföy'ün sağlık şirketleri karma fonu gibi. Fon şemsiye türüne göre değerlendirmiyorum arkadaşlar. Bunlar fonlar hangisi avantajlı işine geliyorsa o şemsiye fonunun altına giriyorlar. Yani değişken fon diye geçiyor ama bir bakıyorsunuz %80'i %90'ı hisse senedi Ne yatırım yapıyor. O yüzden bu kısmı ben sizin alışkanlığınız olduğu için ya da bilgi sahibi olmanız için koyuyorum ama benim değerlendirmelerimde hiçbir şey ifade etmiyor. Teknoloji, sağlık, sağlık dedik. Daha sonra RP'nin portföyün ikinci değişken fonu. Bu içinde birçok yatırım aracının bulunduğu bir fon. Burada da gördüğünüz gibi fon temasında herhangi bir şey yok. Karışık. Yani bunun içinde para piyasaları da olabilir, hisse senetleri de olabilir. Şu anda 4. sıraya yerleşmiş durumda ve ondan sonra tahtı artık yine altına bırakmış vaziyetteler. Genel değerlendirmenin içinde katılıma en uygun olan KZL en üst sıralarda yer alıyor. Bu Kuveyt Türk portföyün Kızılay'a destek altın katılım fonu arkadaşlar. 3.06 gibi bir getiri getirmiş. Evet, ondan sonra gene teknoloji fonları, altın fonları geliyor. Para piyasası fonları daha arkalarda kalmış durumda. Evet, bundan sonraki değerlendirmeyi dediğim gibi trendlere göre kendinizin yapması, buradan ayıklaması mümkün. Bu mantıkla biz yeni sayfamızda aramak istersek az önce dediğimiz gibi TL, hisse senedi ve endekslere baktığımız zaman da mevcut durumu burada görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Burada da buna göre filtrelediğiniz zaman genel tablo ortaya çıkmış durumda. TL'ye yatırım yapanlar için de Ak Portföy'ün banka endeksi 3 yıl boyunca ortalama aylık %13.14 gibi bir getirisi olmuş arkadaşlar. Hemen arkasından da İş Portföy'ün İş Bankası, o da %15 gibi aylık bir ortalama kazancı olmuş. Bunların hepsi aylık ortalamalarda gördüğünüz gibi enflasyonun çok üzerinde kalan yatırım fonları. Bunları da değerlendirirken dikkate almanızda fayda var. Ondan sonrakiler bayağı düşük getirileri var. Görmüş olduğunuz gibi aylık kazançları neredeyse yok denecek kadar az. Bunları da değerlendirirken lütfen dikkate alın. Evet, dolar bazlılarda bakalım durum neymiş? Endeks olarak olmadığı için biz buradan teknolojiyi seçelim mesela. Teknoloji hisselerine yatırım yapan dolar getirisi olan fonlarımızda burada birinciliği az önce gördüğümüz gibi zaten genel listenin de birinciliğini alan Inveo Portföy'ün teknoloji değişken fonu. Ak Portföy Fintech ve blok zinciri teknolojileri ikinci sırada geliyor. Daha sonra karma bir fon. Gördüğünüz gibi bu da adı karma diye geçiyor ama Kendi içinde blockchain teknolojilerine yatırım yapıyor. Arkadaşlar bugün size birkaç tane yanlış bilinen doğrudan bahsetmek istiyorum ya da doğru bilinen yanlışlardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, ben diğer kanalları izledikçe karşıma çıkıyor. Bunlar sizi yanıltıyor. Bu konulara da dikkat edin. Deniyor ki altın fonları içinde altından fazla kazandıranlar var. Arada büyük marjlar var. Mesela bakalım emtia ve buradan da altını seçtiğimiz takdirde önümüze hangileri gelecek? Şu noktaya dikkat çekiyorlar. Bazı altın fonları bu ay %7 kazandırdı. Bakın iş portföyün altın fonu da %2 kazandırdı. Bu nasıl oluyor diye bu %7 kazandıranların, ki bu ay ortalama 4 civarında kazandırdı, bunu kaldıraçlı sistemde falan değerlendirdiğini düşünüyorlar. Arkadaşlar bu tür yorumlara girmeyin. Bu fonların içine girip baktığınız zaman ki görmüş olduğunuz gibi katılım fonu, yani içinde faiz enstrümanı olmayan fonlar. Fakat bu arkadaşlarımızın okur yazarlığında da biraz zayıf kaldıkları için bazı noktalara dikkat çekemiyorlar. Burada altına dayalı varlıklara yatırım yapıyor bunlar. Yani bunların içinde birebir altınla ölçüşen şeylerin dışında altına dayalı fakat daha yüksek getiri getiren kaynaklar var. Kira sertifikaları dediğimiz altına dayalı kira sertifikası. Yani bir nevi faizi sisteme baktığınız zaman aslında bunlar Eurobond tarzı çalışan şeyler. Yani faiz gibi daha ileri vadeler için farklı kurlar veren kaynaklar. Dolayısıyla bunları arayıp bulduğunuz takdirde mesela para piyasalarına gidin bakın, onların içinde de kira sertifikaları vardır ve hiçbiri birbiriyle aynı değerde değildir. Bir özel şirketin çıkarttığı kira sertifikası altına dayalıdır. Evet doğrudur ama daha yüksek faiz veriyor olabilir. Siz bunun adına başka bir şey de diyebilirsiniz. Ben faiz biliyorsunuz anlamı arttırmak olduğu için o şekilde kullanıyorum. Daha yüksek getirisi olan kaynaklarda yatırmış olabilir ama bunların hepsi altına dayalı varlıklar arkadaşlar. Bu konuyu iyi değerlendirin. Bunun için de işlerine girip bakın. Ben şimdi bu çalışmaya ilave olarak onu da yapıyorum. Bildiğiniz gibi kanalımızda ikişer tane fon değerlendirmesi yapıyoruz. O değerlendirmeleri yaptıkça onlar bu programın altına girecek. Sadece incelemiş olduklarımızı baştan sokacağız ama zamanla bu artacak. Mesela Ak Portföy'ün altın fonu üzerine bastığınız zaman karşınıza bu Altın fonu ile ilgili Ak Portföy'ün nerelere yatırım yaptığından tutun yönetim ücretlerine kadar bütün bilgileri bulacağınız bir sayfaya yönlenecek. Bunu ben o formatta hazırlamaya çalışıyorum şu anda. Onu da buraya koyduğumuz zaman zaman içinde bunların hepsi de dolacak. Ama yatırım fonlarını inceleyin, kulaktan dolma bilgiyle iş yapmayın derim. Bu önemli bir nokta. İkincisi valör konusu. Valör konusu T+1, T+3 diye işlem görür. Bunlar önemlidir. Bugün alıp satma ya da bugünün fiyatıyla işleme girme diye bir şey söz konusu değildir. T bugünü simgeler. Bu da hatta yarımşar gün olarak bile değişebilir. Çünkü bir kısım yatırım fonu saat 13'e kadar işlem yapabiliyor. Bugün verdiğiniz talimat bir ertesi günü, bir gün denilenlerde bir ertesi gün işleme alınacak demektir. Bunu da bahsettikten sonra bazı arkadaşlarımız bize şu konuyu sormuşlar. Bu RSI formülünü yatırım fonlarında nasıl inceleriz? Arkadaş, bu yatırım fonlarında ben şu şekilde kullanıyorum. Endeks bazında kullanıyorum. RSI'yi mesela banka endeksinin grafiğine bakıyorum. RSI eğer uygun yerlere geldiyse yatırım fonları içinde banka sektörüne yatırım yapan fonları tercih ediyorum. Bu endeksle birebir hareket ediyor neredeyse. Veya kalkıyorum BIST 30'u inceliyorum. Hisse bazlı incelemeler tabii ki burada olmaz. Ama BIST 30'u inceliyorum. Eğer alım noktasına geldiyse buradan süzmemi yapıyorum. Tematik olanlarda endeksi seçiyorum. Bakın hemen basit bir örnek yapalım. Buradan doları değil TL'yi seçeceğiz. Ve burada da hisse grubu. Gördüğünüz gibi eğer BIST 30 uygun hale geldiyse benim endekslerimde gelip burada BIST 30'a yatırım yapan, mesela şu anda en başarılılarından bir tanesi Yapı Kredi Portföy'ün BIST 30 endeksiymiş. Gelip buna işlem yapıyorum. Bana diyorlar ki RSI'da hemen yatırım fonlarında valör olduğu için hemen alıp satamıyoruz. Arkadaşlar, bir günlük değişim çok önemli değil. Önemli olan trendi yakalayabilmeniz. Trendin en altı noktalarından bir yerden girdikten sonra 1 lira 2 lira aşağıdan almışsınız, yukarıdan almışsınız. Bunun hesabını yapmayın. Yani gerek de yok, hesaplanacak bir durum da söz konusu değil. Ben baktım ki bugün RSI'da düştü. İstediğim noktalara geldi. Talimatımı veriyorum. Yarın ya da öbürsü gün benim hesabıma geçiyor. Tabii ki bugünkü fiyatla geçmeyecek. Bu bana artı ya da eksi anlamda yazacak. Ya daha da düşecek ki sevinirim ya da bir miktar daha artacak. %1 gibi, %0,5 gibi, artık ne kadar değerleniyorsa o kadar artacak. Ama önemli olan yukarı doğru çıkan bir trendde alt noktalardan ne kadar erken yakalarsanız o kadar iyi. Satış için de keza aynı şey.
Bir de söylemek istediğim önemli noktalardan biri arkadaşlar, yatırım fonu alırken yönetim ücretlerine takıyorlar. Ya bu da bana komik geliyor. Eğer yatırım fonu başarılı bir fonsa bana 5 yılda 1100-1200 getirmiş ya da senelik kazancı bakın burada 84 getiren var. Bir yıllık enflasyona baktığınız zaman onun üzerinde bir kazanç sağ. Bırakın o da kazansın ya. Ben bu tür şeylerde şey yapmıyorum. Bu bizim Türk milletine has bir şey. Hep başkasının kazandığı parada gözümüz var. Arkadaş siz kendi kazandığınız paraya odaklanın. Siz başarılı mısınız? Bakın %50 getiren de var. Bunların hepsi aynı sektörde. %84 getiren de var. Sen gidip bunu seçmişsin. Sen başarılı mısın? Sen seçerken başta hata yapmışsın. Bunu seçiyorsan tabii yönetim ücretine kızarsın. Ama önemli olan başarılıyı seçip adam bana kazandırsın da içinden ne alırsa alsın. Bu kazanmanın ana şeylerinden bir tanesi, ticaretin de ana kurallarından bir tanesi paylaşmaktır arkadaş. Win-win olayı dediğimiz zaman bana kazandırdığı sürece kendisi de istediği kadar kazanabilir. Benim bu tür şeylerde gözüm olmaz. Olaya da bu açıdan bakmanız lazım. Başkasının kazandığı parayla uğraşacağınıza konsantre olup kendi yatırımlarınıza odaklanın. Bence onları yakalarsanız doğru bir karar vererek bir senede gördüğünüz gibi %34 fazla kazanabilirsiniz. Bırakın bunu kazanın. Ben %1 daha fazla vereyim, %34 kazanacağımı bildiğim bir yerde %1 fazla vermemde hiçbir sakınca görmüyorum. Siz de olaya bu gözle bakarsanız yatırım ücretlerinin de size çok batmadığını göreceksinizdir arkadaşlar. Önemli olan doğru tercih yapabilmek. Evet, bildiğiniz gibi bizim bir ikinci tablomuz vardı. Bu sürekli alım yapan arkadaşlarımız için uygundu. Basitçe bir de onun üzerinden geçelim. Aylık getirisi en yüksek olanlara bakmamız için bunu büyükten küçüğe sıraladığımızda şu anda biliyorsunuz bunlar 15'lerde 20'lerdeydi ortalamalar. Ama IVY İstanbul Portföy Blockchain yatırım fonu şu anda aylık ortalaması 3 senenin aylık ortalaması %11.22. Bildiğiniz gibi bizim bu tablomuz aylık getirileri gösteriyor. Dönemlere göre aylık getirileri gösteriyor. Mesela aynı fon IVY fonu 10.7 getirmiş geçen ay. 3 ayda %48 getirmiş ama bu bize aylık %16 kazandırdığını söylüyor. 6 aylıkta 5.60 gibi en kötü dönemini yaşamış arkadaşlar. Şimdi bazı verileri sıfır olarak göreceksiniz. Bu bizden kaynaklanan bir şey değil. Maalesef Tefas'tan gelen bilgilerde onları henüz girmemiş olabiliyorlar. Bunlar zaman içinde düzelir ama dediğim gibi Ufak konulara takılmamanız gerekir. Benden istediğiniz herhangi bir şey olursa yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya ve herkese cevap vermeye çalışıyorum. Biz ağırlıklı olarak iki şey üzerinde duruyoruz. Birincisi doğru tercih yapabilmek. İkincisi de RSI yöntemiyle en ucuzdan alıp en yüksekten satabilme gayretimiz var. Bunları da geliştirmek istiyoruz. Katkınız olursa minnettar olurum. Ben kendim için değil, ben zaten bir şekliyle kendim altından kalkabiliyorum ama bu işten faydalanmak isteyen çok hevesli ev hanımları var, öğrenciler var. Hatta torunları adına yatırım yapan çok tonton arkadaşlarımız var, yaşıtlarım var. Onlar için faydalı bir çalışma olur. Tek tek takip etmenize gerek kalmaz. Hepsini toplu halde güvenli bir şekilde görebilirsiniz. Evet, birçok uygulama var. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Ama ben sanki bunlar bizim daha fazla ihtiyacımızmış gibi gözüküyor. Çünkü bir takım sitelerde var. Eksi negatif günler. Bana ne fayda sağlayacak onu çok fazla bilmiyorum. Çünkü ben sadece elimdeki verilerle ucuza almaya çalışıyorum. Ucuza aldığım sürece de kar etmeme şansım yoktur diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar arkadaşlar.